Yarım VOLE YouTube ekranlarına hoş geldiniz. Bu başlığımızda İrfan Can Kahveci ve olası Beşiktaş transferi gerçekleşirse nasıl olur, bunu sizlerle konuşacağız. Öncesinde Yarım VOLE YouTube kanalına abone olabilirsiniz ve konuyla ilgili görüşlerinizi yorumlar bölümünden iletebilirsiniz diyelim. Evet, Jose Mourinho'nun Fenerbahçe'ye gelmesiyle açıkçası İrfan Can Kahveci çok fazla tercihi olmadı hocanın, olabilir. Sonuç olarak bu bir e, oyuncu oyun anlayışı tercihidir. Ama bir önceki sezonda İsmail Kartal'lı rekor puan alıp ikinci olunan sezonda İrfan Can Kahveci kariyer sezonunu oynamıştı. İlla bence de bir kanat e, profilinde değil İrfan Can Kahveci ama bu kadar e, üretim sağlamış, bu kadar verim sağlamış ve kariyer sezonunu oynamış bir İrfan Can Kahveci için e, bence daha etkin bir rol bulunabilirdi. Çok fazla rotasyon oyuncusu oldu. Bahsetmiş olduğum gibi A veya B hoca, hani buna bakmayabilirsiniz. Sağ kanat için, sağ ön için bu tarz orta sahadan devşirme, sekiz numaradan devşirme bir e, çok fazla atletik olmayan bir oyuncuyu tercih etmeyebilirsiniz ama burada çok daha farklı bir rolle bence İrfan Can Kahveci'yi oyunun içine sokması gerekiyordu Jose Mourinho'nun. Tam da bundan kaynaklı Jose Mourinho'nun Fenerbahçe'de devam ettiğini bildiğimiz bu senaryoda İrfan Can Kahveci her ne kadar sözleşmesini yenilemiş olsa da yeniledi diye hatırlıyorum. Ee, hoca bence bu sene de çok fazla tercihte olmayacak. Çok fazla oyunun içerisinde olmayan, rotasyonda uzak köşelerde kalan İrfan Can Kahveci'de de olası bir ayrılık durumu söz konusu olabilir. Birçok bölgede eksiği olan Beşiktaş'ın ki geçtiğimiz zannediyorum devre arasında da gündeme gelmişti İrfan Can Kahveci ve Beşiktaş e, ikilisi. Olası bir ayrılık durumunda bence Beşiktaş'ta faydalı olacaktır. Özellikle duran topları kullanan isim ya da oyun içerisinde e, hücum oyuncularına, santraforuna, uzun boylu santraforuna adeta bir Gezalvari ortaları açabilecek kalitede olduğu için İrfan Can Kahveci, Beşiktaş'ta da bu profilde oyuncunun eksikliğini göz önüne aldığımız zaman bence e, Beşiktaş'ta şu anki Fenerbahçe'de olduğundan daha çok forma şansı bulur ve daha faydalı olur. Evet, e, Fenerbahçe'nin elinde bu tarzda daha fazla oyuncu var. Hani İrfan Can Kahveci on bir oyuncusu olsun orada demiyordum belki, özellikle geçen sene daha kalabalık bir kadrosu da vardı Fenerbahçe'nin. Ama e, bu oyuncunun da belli özellikleri var. Bu belli başlı özelliklerini ortaya çıkarmak açısından, oyuncuyu kaybetmemek açısından daha fazla kullanılması gerekiyor. İrfan Can Kahveci tabii ki bir bonservis bedeli olan bir isim. E, Fenerbahçe'den de kiralık olarak açıkçası olası bir durumda Beşiktaş'a kiralık olarak geleceğini zannetmem. Bu transferin gerçekleşme durumu oluşursa da bonservisiyle olur. E, bonservisine de bence en az sekiz on milyon bandında isteyecektir Fenerbahçe.
E, büyük ihtimalle bir sonraki e, satışta çok mümkün olmaz. Olsa bile e, bugün sekiz on milyon euro bir e, bedeli olacaksa İrfan Can Kahveci'nin iki sene sonra üçe beşe bence elden çıkarılmak istenirse anca olur ya da üç senelik dört senelik sözleşme yapılırsa sözleşme sonunda artık herhangi bir bonservis değeri olmayan bir olarak oyuncu olarak kalır. Bundan kaynaklı olarak bonservis bedeli bence bu yoldaki en büyük etken olur Beşiktaş'ın bu transfer sürecinde ama maliyetlerden bağımsız olarak konuştuğumuz zaman bence Beşiktaş'ta faydalı bir isim haline gelir İrfan Can Kahveci. Hoşça kalın.